Sevgili günlük. Pozlamayı hemen bir açayım. Bugün 17 Ağustos 2021. Öncelikle 17 Ağustos'un bendeki anlamı büyük, biliyorsun. Tam 22 sene oldu. Hayatım kayalı. 99 depreminde evimiz yıkılalı. Onun dışında <clears throat> annemin babamın ayrılmasına zemin hazırlanalı. O yüzden bugün nispeten öteki günlere göre daha dingin bir gün geçirdim. Aklıma geliyor çünkü Instagram'da, işte Facebook, Twitter falan paylaşımlara bakıyorum. Ya insanlar anıyorlar, hatırlıyorlar, güzel ama ne bileyim benim de yaralarım depreşiyor. Yani hatırlıyorum o zamanları. Daha dün gibi hatırlıyorum. 22 sene olmuş. Daha dün gibi evimizin yıkıldığı anı, annemin babamın panik içinde kaçıştığı anı, yengemlerin annesinin ölüm haberini, enkaz altında kaldıklarını haberini aldığımız anı daha dün gibi hatırlıyorum. <sighs> Çok zor ya, vallahi çok zor. Deprem bambaşka bir şey. Neyse. Bugün ne yaptım? Bugün evdeydim tüm gün. Xiaomi'nin robotunu sipariş verdim. Bir tane avize sipariş, Xiaomi'nin lambasını, ampulünü sipariş ettim. Bir de böyle LED ampuller oluyor ya, şerit. Onlardan sipariş ettim. Yarın bütün gün evi toplayacağım. Bütün gün evi süpüreceğim hatta, yani ne bileyim. Aslında pis ama yani şu an temiz sayılmaz ev. Ama dağınık. Dağınıklığı toplamak daha zor. Hani keşke dağınık olmasa, süpürsem benim için daha kolaydı. Kıyafetleri, mıyafetleri falan dolaba bir şekilde düzene sokacağım. Cuma'ya kadar işe başlamayı düşünüyorum. Kaç aydır aynısını söylüyorum. Ama gerçekten Cuma'ya kadar işe başlayayım artık. Yani yaz da bitmek üzere çünkü. En azından 2-3 hafta bile olsa çalışmak istiyorum. <clears throat> O şekilde yani.
Öyle bir gün geçirmeyi düşünüyorum. Bakalım yarın ola hayrola diyeyim. Evden bayağı bir çöp çıkacak muhtemelen. İşte tütün falan almaya gideceğim. Ne bileyim. Para biriktirmem lazım bir yandan. Oo, çok işim var ya. Neyse, Allah büyük, bir şekilde hallolur illa. Bakalım artık ne yapacağım. Hiçbir fikrim yok. Yarın kargolarım verilecek. Bir robot, bir avize, bir ampul, bir şerit ışık. 4 tane kargo sipariş verdim. 300-400 liralık bir indirim oldu. Nereden baksan 3000 liraya yakın bir masraf yaptım. Hatta fazla oldu. 500 liraya yakın bir indirim oldu. Yani 3000 liraya falan geldi işte aşağı yukarı bana. Ama gerçekten zaruri ihtiyaçtı bu. Çünkü hadi ışık da gerçi zaruri ihtiyaç. Ha bir ampul patlıyor. Yeni ampul sürekli al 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 al. Onun dışında <clears throat> çekimlerde şu anki avizem biraz sıkıntı yaratıyordu. Desenli olduğu için ışığı tam vurmuyordu. Robot da zaruri ihtiyaç. Çünkü evde bütün gün ben yokum, Başak yok. Evi bok götürüyor. Bir şekilde temizlenmesi lazım. Temizleyecek kimse yok. Hani en azından biz dışarıdayken tozları mozları falan alır. Çok pislenmez. Yine tabii ki elle de sileriz ama. Neyse. Öyle işte yani. Bugün öyle bir gündü. Bugün tabii canım ülkem, yani manevi ülkem Endonezya'nın da bağımsızlık günüydü. Onlar adına da sevindim. Onlarla ilgili bir paylaşım yaptım Instagram'da. Bakalım, işler son zamanlarda maddi olarak söylüyorum çok yolunda değil. Hani girer mi? İlla girer ama ne zaman girer? İnşallah kısa sürede işler yoluna girer. Sıcak. Bizim ev acayip sıcak. Duş falan aldım işte bugün. Tek telefon çalıyor. Spotify para çekmeye çalışmış ama kartımı internet şu alışverişlerine kapatmıştım. O şekilde yani. Bakalım ya, illa bir şekilde yoluna girer umarım işler. Yarın evi toplayacağım, o yüzden şimdiden yatayım. Yarın bütün gün çünkü mesaideyim. Ev mesaisi. O halde yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Bugün 17 Ağustos 2021. Umarım, gerçi illa olacak, kaçış yok. Doğal afet ama Umarım bir daha 17 Ağustos'u yaşarsak Tanrı 22 sene önceki gibi zor atlattırmaz bize. Gerçekten Tanrı yardımcımız olsun diyeyim ve bugünkü kaydı kapatayım. Yarın yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakalın.